Spor haberleri foto galeri büyük bomba. Altay Bayındır geri dönüyor. Manchester United forması giyen Altay Bayındır'ın Süper Lig'e geri dönüş ihtimali belirdi. Beşiktaş, ocak ayında Altay Bayındır için Manchester United'ın kapısını çalacak. İşte detaylar, Fenerbahçe'nin 2023 ila 24 sezonu başında 5 milyon euroya Manchester United'a gönderdiği Altay Bayındır, İngiliz devinde beklentileri karşılayamadı. İspanya maçında büyüledi, Manu'da düzenli forma şansı bulamayan Altay Bayındır, A milli takımın İspanya deplasmanındaki maçında kaleyi korumuş ve yaptığı kurtarışlarla karşılaşmanın en iyi isimlerinden biri olmuştu. Beşiktaş'tan Altay Bayındır atağı, öte yandan Altay Bayındır için çarpıcı bir transfer iddiası gündeme geldi. Sözcü gazetesine göre Beşiktaş, devre arasında milli kaleci için resmi adım atacak. Kiralama teklifi yapılacak, siyah-beyazlı yönetim, Altay Bayındır'ı kiralamak için ocak ayında Manchester United'ın kapısını çalacak. Andre Onana'nın sakat olduğu dönemde bu sezon İngiltere Premier Lig'de 6 maça çıkan Altay Bayındır, kalesinde 11 gol gördü.